Merhabalar, Anne İşleri kanalımızda bugün de böyle cici güzel bir yelekle beraberiz. Bu yeleğimizi Facebook Anne İşleri sayfamızdan Fatma Hanım rica etti. Ben de onun için çalıştım. E, tatlı cici bir yelek. Bu yelek ortalama, şöyle göstereyim, kameramın açısı dar olduğu için bir iki yaşına kadar, ortalama iki yaşına kadar bebeklerimizin giyebileceği bir ölçüde oldu. Ben ölçülerimi şöyle anlatayım size. Yaka kısmımızı yetmiş ilmek başladım. Dörder sıralık şöyle fantazi lastik deniyor buna. Ortasına iki kez bir dola yaparaktan yapıp sonra katlayıp uç kısmını birleştiriyoruz. Onları anlatacağım size. Sonra haroşa örüyoruz. Uçlarında hafif kesmelerle yuvarlaklık veriyoruz ve yakamızı oluşturuyoruz. Şimdi bedenimizi <clears throat> belki bu ölçüde yapmak isteyenler, çünkü benim yapacağım şu an farklı olacak ölçüleri. Bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlarımıza yetmiş ilmek başlayalım. on ön, on iki kollar, yirmi iki arka. Şuralar birer ilmek. Ajur kısmına bir dola bir ör yapıyoruz. Birer ilmek de buralar, toplam yetmiş ilmek burası. Şu kısımlarda artırma yapılaraktan buraya kadar geliyoruz. kırk dört ilmek kolumuz olacak. Bakın bunu fikir olsun diye veriyorum şu an size. kırk dört ilmek kolumuz olacak. Ön yirmi beş, yirmi beş olacak. yirmi beşte arkamız olacak. Yani elli, elli ilmek de arkamız olacak. yirmi beş, yirmi beş, elli ilmek. dört sıra kola haroşa ördüm. Şuradaki ajur sayım da on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş bağlantı yerindekine on beş tane ajur saydım ben buradan. Ve minik minik çiçekler yaparaktan yeleğimi yaptım. Minik çiçeklerimizde beş dola, beş tane dolu şey, beşini birden alıyoruz. Sağa sola doluyoruz, gidip geliyoruz. Ortadaki bir ilmeğin yanına birer artırma daha yapıyoruz. Toplam beş ilmeği geri doldurmuş oluyoruz. Çok basit bir örnek. Bakın bu örnek çok basit bir örnek. beş tanesini bir alıyoruz. Sağa sola artırma yapıyoruz. Ortadaki ilmeğin yanına bir sıra sonra tekrar birer tane daha artırıyoruz. Örnek bu kadar. Beşer tane ilmek koyuyorum araya ve beşer sıra, altıncı sırada da tekrar koyuyorum örneği. Serpiştiriyoruz. Yani sırası bile önemli değil. Serpiştirin keyfinize göre. Öyle ya, illa bir şeylerin ölçüsü olması zorunda değil. Kendi biraz da zevkinize göre serpiştirebilirsiniz. Yine de ben söyledim.
Evet, şimdi bu böylece benim güzel yeleğim oldu. Bunun aynısını çalışacağız. Yalnız bir beden büyük olabilir yaptım. Çünkü şey ipim değişik oldu. Bunda kalın ip kullandım. Bunda ince ip kullandım. Bu kalın ip de bunu dört numara şişimle ördüm. Şimdi bunu ince ip, bebek yünü diyorlar buna, ve üç numara şişimle öreceğim. Onun için biraz sayımı fazlalaştıracağım. Hadi kolay gelsin şimdiden hepimize. Cici yeleğimizi yapalım. Bebeklerimize giydirelim. seksen iki ilmek başladım. Ve böyle dört sıra ördüm. Arkadan sayınca iki, dört sıra gördüğünüz gibi. Şimdi ajur kısmını yapacağız. Bunun için ilk kenar ilmeğimizi alalım. Bir tane doladım. İki kesiyoruz. Bir dola, iki kes. Bir dola, iki kes. Bir dola, iki kes. Bu şekilde örgümüzü devam edeceğiz. Bir dola, iki kes. Sonunda da bir kestim, bir doladım, bir ördüm. Şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sadece ters örgü olaraktan öreceğim. Ajurumuz oluştu. Şimdi bu sıraya gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim. Toplamda şuraya kadar da üstü örmüş olacağız. Ondan sonra kapatma işlemimize başlayacağız. Düzlerimi de ördüm, bitirdim.
Şimdi burada dört oldu. Burada iki, dört, beş sıra oldu. İster istemez öyle denk geldi bir sıra. Çünkü düzey getirmem gerektiği için. Burası beş, burası dört olmuş oldu. Şimdi birleştirmeye başlıyoruz. Şimdi ben farklı bir birleştirme yapacağım. Çoğu fantazi bu tür lastik yapanlar ucuna ip takıp söküyorlar. Sonra şişe takıyorlar. Sonra birleştiriyorlar. Şimdi şöyle basit bir şey öğreteceğim ben size. Şu ilk sıranın şu kenar kısmını ilk ilmeğimizi alıyorum. Bu ilmekten takıyorum, örüyorum. Tığla yapıyorum. İlmeğimi aldım. İlk hemen yanındaki ilmekten ördüm. İlmeğimi aldım. Hemen yanındakinden ördüm. Tığa topluyorum bu şekilde. Şurada zaten her ilmeğin başında yerleri belli zaten. Hemen bakın şöyle alıyorum, topluyorum. Aldık, topladık. Bu şekilde bütün ilmeklerimi tığımla toplayıp şişime aktaracağım. Çok basit oluyor bu şekilde. Şişimden ilmeğimi aldım. Hemen burada yuva hazır. Bandım, çektim. Bakın. Şöyle gösteriyorum. İlmeğimi aldım. Bu yuvanın başından banıyorum. Çekiyorum. İlmeğimizi alıyoruz. Bandık, çektik. Tığ işi yapar gibi. İlmeğimizi aldık. Hemen tam karşılığı zaten. Yuvaların yeri hepsi hazır. Yan yana yan yana bu ilmeklerimizin başları. Oraya ilmek kaydırmadan, kaydırırsanız buruk olur. Alıp alıp çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çok düzgün, çok güzel oluyor. Tekrar gösteriyorum. İlmeğimi aldım tığımla. Hemen yan yana zaten aldım. Karşıda, karşılığı burada hazır bakın. Şu etek ucundaki ilk sıramızın ipleri hazır. Tığını aldık. Bunları şimdi bu şekilde yapıp İsterseniz ip ucuna başlarken ip ilk sırasına ip takıp e, şişe geçirip öyle de aktarabilirsiniz. Bu şekilde de aktarabilirsiniz. Benim bu, bu kolayıma geliyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Şöyle sonra da tığımız arkasız bir tığ olursa böyle aktarmamız kolay olur. Şişimi aktarıyorum. Hı. Bu şekilde devam edeceğim şimdi tekrar. Şişimi aktardım. Şişim şurada dura dursun. Hemen buradan ilmeğimi alıyorum. Karşıya banıyorum, örüyorum. Alıyorum. Karşıya banıyorum, örüyorum. İnanın çok basit olduğunu düşünüyorum böyle. Hemen ilmek kaydırmadığınız sürece hiç sıkıntı yok. Zaten ilk başta girişi yaptıktan sonra yan yana yan yana gittin miydi hiçbir kayma olmuyor. İlmek aldım. Karşıdakini bandım, çektim. Az doldurduktan sonra hemen şişimizi aktaralım. Güzel olan her şey oyalayıcı biliyorsunuz. Ama bakın çok düzgün, çok güzel oldu. Bu şekilde devam edelim. Son ilmeklerimi de yaptım, şişime takıyorum. Şimdi lastiğimizi yaptım, fantezi lastiğimizi. Bir sıra şuraya kadar haroşa geldim şöyle. Buradan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek bırakıyor ve dönüyorum. Tekrar haroşamı örmeye devam ediyorum. Haroşamı örmeye devam ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şimdi yirmi ilmekle buraya geldim ve dönüyorum.
Şimdi buraya ayırdığımız yere geldik. Burada yirmi ilmeğimiz var. Son ilmeğimizi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ördüm. Dönüyorum. Tekrar bu başında ayrım noktasına geldim. Son ilmeğimi de örüyorum. bir, iki, üç ördüm. Çevirdim. İpimi arka tarafa alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve haroşamı örmeye devam ediyorum. Bu tarafa geleceğiz üç, bu tarafa geleceğiz üç. Devam edeceğiz bu şekilde. üç, üç, üç alaraktan geldim. Şimdi her seferinde bir tane bir tane alacağım. Burada yedi ilmeğim kaldı ve her seferinde birer tane alacağım. Yani artık ilmeğimiz bitti. Geri dönmeden önce yani üç üç almamız bitti. Şimdi sadece bir tane alıyorum, örüyorum ve dönüyorum. Örgüme devam ediyorum. İlmeklerim bitene kadar birer tane alaraktan devam edeceğim haroşamı yapmaya. Geldim sona. Bir tane alıyorum ve dönüyorum. Bu şekilde ilmeklerim bitene kadar devam edeceğim. Yakamı bitirdim ben. Şimdi hemen sekiz tane buraya haroşalı atacağım ön biyesi için. bir, iki, hemen bir gerisinden banıyoruz. Çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi, sekiz yapıyorum. Ve haroşa olarak örüyorum bunu. iki, dört, altı, sekiz tane haroşa. Şimdi ilmek, kalan ilmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ilmeğim kalmış. Çünkü son iki ilmeğimi çift çift aldığım için kesme işlemi oluştu. Son iki ilmeğimi bir ikisini bir ikisini bir burayla burayı bir aldığım için burada ilmek sayısı azaldı. Şimdi ben bunu seksen iki olma, ilmek olmasını istiyorum. yetmiş dokuz hemen artıracağım. Şimdi örgünün ters yüzündeyiz. Şu an örgünün ters yüzündeyiz ve ama düz yönünde örmeye başlıyorum. Yani bu şekilde ipim arkada düz olarak örüyorum. Çünkü neden böyle yapıyorum? Örgünün düz yüzü şöyle yatacağı için enseye doğru, arkaya doğru yatacağı için bu tarafın, e, şu yakada düz olan tarafın ters örgü gelmesi gerekiyor. O yüzden, e, ters tarafta da düz örgü olarak örüyorum. Hemen üç tane arada serpiştireceğim. Şöyle alalım. Şimdi buraya da aynı işlemi yapıyorum. İpimi arkaya alıyorum. İlmeğimin arkasından giriyorum. Dola, çek, at. Dola, çek, at. Yani ilmek oluşturuyoruz burada. İlmeğin arkasından giriyorum, çekiyorum, ilmek oluşturuyorum. iki, dört, altı, yedi ve sekiz.
Hemen tekrar burada da haroşa olarak örüyorum sekiz taneyi. Şimdi bu sırada da ters olaraktan geleceğim. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ön bantımızın. Şimdi örneğimizi koymaya başlayacağız. Artık bedenimizi oluşturacağız. Burada on iki, on iki, on beş, on beş ve yirmi dört olaraktan seksen iki ilmeğimi böldüm ben. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, şurada bir boşalmışız. on, on bir, on iki, on üç, pardon on iki olacak burası. Aldım. Tekrar sayalım lastikten sonrasını. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi on iki tane ön koydum. Bir dola, bir ör, bir dola, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi tekrar bir dola, bir ör, bir dola, bir ör. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani on iki ön, on iki, yirmi dört ön olduğu için yirmi dörtte arkayı yapıyorum. sekiz, sekiz, on altı da ön patları oluyor. Ben bu şekilde ayarlıyorum. Çok güzel oluyor. Yeleğimde gördüğünüz krem rengini. Şimdi bir dola, bir ör, bir dola, bir ör. Bir, bir ördüm bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir dola, bir ör, bir dola, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sayımız tamam oldu şimdi. Kenar haroşamı örüyorum. Ters sıramızda ters olaraktan örüp başa çıkacağız. Şimdi burada ben bir ilmek e, bakayım. İlik yuvası koyacağız. Onu bir sıra daha gidelim. Öbür başta koyacağım. Hemen bir iki sıra örelim. Ondan sonra koyayım. Şimdi iki, dört, altı, yedi, sekiz haroşamıza geldim. Burada bir, iki yapıyorum. iki, şöyle üç yaptım. Bir doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Minik ilik düğmesi olacağı için ben böyle ajur yapar gibi yapıyorum. Şimdi normal örgümü örüp devam edeceğim. O orada zaten minik bir delik oldu. Bebek e, yeleklerin düğmeleri minik oluyor çünkü. O yüzden bu tekniği kullandım ben. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Birkaç sıra ben düz öreyim. Sonra örneğimizi koyalım.